Anadolu'dan dünyaya açılan pencereniz Kanal 9 Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Adıyaman, Rize ve Elazığ illerini kapsayan Adı Riz Ela Kadınlar Güç Birliği Projesi'nin tanıtım toplantısı Elazığ'da yapıldı. Elazığ Öğretmen Evi Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen konferansa katılım yoğun oldu. Adıyaman, Rize ve Elazığ illerini kapsayan Adı Rize Ela Kadınlar Güç Birliği Projesi'nin tanıtım toplantısı yapıldı. Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin desteklediği GAP Bölgesi Kalkınma Başkanlığı'nın Kadın Sivil Toplum Kuruluşlarının Güçlendirme Hibe Programı, Elazığ Öğretmen Evi Konferans Salonu'nda düzenlenen toplantıyla gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıya Elazığ Valisi Muammer Erol, Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Proje Sorumlusu Azize Daşel, Elazığ Müstakil İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Nedim Durgungöl, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Düzenlenen toplantıda bir konuşma yapan Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Güç Birliği Projesi hakkında bilgi verdi.
Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin desteği ile GAP Bölgesi Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın açmış olduğu Kadın STK'larının güçlendirilmesi hibe projesi programı kapsamında Kadın ve Gençlik Platformu, Elazığ İş Kadınları Derneği, Adıyaman Anadolu İş Kadınları Derneği ve Rize Fındıklı İlçesi Yardımsevenler Derneği'nin ortaklaşa yürütmekte olduğu Adı Rizela Kadınlar Güç Birliği adlı projenin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Bu projenin amacı kadınların toplumsal statüsü, kadın hakları ve ülkemizde kadın hakları konusundaki yasal düzenlemelerle ilgili olarak bilgi sunmak. Ardından da gene sivil toplum örgütlerinin güçlendirilmesine katkı sağlamak amacıyla bu bahsettiğim illerdeki sivil toplum örgütleri arasında iletişim ağı kurmak, güç birliği oluşturmak ve ortak etkinlikler yapmalarını sağlamak hedeflenmiştir. Gene bu proje kapsamında sokak etkinlikleri planlanmıştır. Bu üç ilde kadınların evde ürettikleri ürünleri pazarladıkları sokak etkinlikleri mevcuttur.
Amaç bu sokak etkinlikleri ile kadınların evde ürettikleri ürünleri serbest piyasa ekonomisi içerisinde markalaştırmak, tanıtmak ve stratejik olarak da rekabet edebilme gücünü kazandırmak kadınlara. Bu anlamda şu an biz demin gezdiğimiz öğretmen evinin önündeki park alanında Elazığlı kadınların evde ürettikleri, el emeği göz nuru olan, genelde tekstil ve gıda ürünlerinden oluşan standları gezdik. Bu bahsettiğimiz standın aynısından hem Rize hem de Adıyaman illerinde de yapılacak.
Adıyaman, Rize ve Elazığ illerini kapsayan Adı Rize Ela Kadınlar Güç Birliği Projesi'nin sorumlusu Azize Daşel ise yaptığı konuşmada Elazığ'ın bölgedeki önemini belirterek bu tür projelerde gerekli ilgiyi gösteren Elazığ'a teşekkür etti.
Elazığlılara şükran borçluyuz. Her şey o kadar güzel gidiyor ki. Bu projeyi yazmaya başladığımda Adıyaman'daki Anadolu İş Kadınları Derneği Başkanı kanalıyla Profesör Doktor Yasemin Açık Hanım'a ulaştım. Gerçekten mükemmel bir hanım. Ekibi de mükemmel. İkinci dönemde de olmak üzere çalışmalarımız son derece güzel gidiyor. Hele bugünkü kalabalıktan da belli, sizlere şükran borçluyum.
Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Süleyman Şeker de yaptığı konuşmada dernek olarak bu tür programlara her türlü destekleri vereceklerini dile getirerek emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
Rizeli kadınların ne kadar çalışkan olduğunu biliyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu kadınlarının bütün sıkıntılarına rağmen ne kadar potansiyeli yüksek olduğunu biliyoruz. İnşallah bu oluşum farklı yapıdaki insanların bir araya gelip hayırlara vesile olmasını sağlar. Biz TÜMSİAD olarak Adıyaman, hatta Rize ili ve Elazığ ili içinde söz verebilirim. TÜMSİAD olarak her türlü maddi manevi destekçiniz olacağız inşallah. Bu çalışmayı da özellikle hocama böyle bir çalışmayı yaptığından, böyle bir çalışma içerisinde bulunduğundan dolayı hocama teşekkür etmek istiyorum. Yani tabii toplumun düzelmesi, ailenin düzelmesiyle olacaktır. Ailenin düzelmesi, kadının düzelmesiyle belli bir yere gelmesiyle olacaktır. İnşallah herkes kapısının önünü temizlemekle başlarsa bu işe, bu alttan başlayıp işin piramidin tepesine doğru gidecektir diye düşünüyorum. İnşallah hayırlara vesile olur.
Düzenlenen program, öğretmen evi önünde kurulan standların gezilmesiyle son buldu. Kanal 9 Ana Haber Bülteni ile günün gelişmelerini aktardık, az sonra spor bülteni ile yeniden karşınızda olacağız.